Günaydın arkadaşlar.
Bir arkadaşı var mı bugün?
Tamam.
Aa, tabii ki. Boyarsınız değil mi beraber? Evet, çok güzelmiş. Sen de açmak istiyor musun? Açalım mı? Açalım mı kuzum?
Beraber açalım.
Hadi açalım beraber. Boyar mıyız sonra bunları? Çok güzelmiş. Boyama kitabı gibi geldi bana. Sen çok seviyorsun herhalde boyamayı.
Oha. Bu ne?
Evet.
Ne bu?
Aa, Evet, boyama kitabı.
Abo.
Serçe varmış üzerinde.
Evet.
Çok güzel.
Adını söyledin mi sen?
Sen adını söylemedin bana.
Hoppa.
Sen boyama yapmayı seviyor musun?
Manolya.
Evet.
Aa,
Evet.
Hem de po- polisli bir boyama kitabıymış bu.
Manolya. Manolya ile bizi çek.
Polisleri seviyor musun sen?
Evet, onları buluyorsun.
Bak bunlarda da polisler var.
Evet, burada polis var.
Bunları güzel boyarsın, tamam mı Berat?
Tamam.
Açamadın mı? Gel açalım. Açalım mı?
Başka ne yapıyor? Nasıl geçiyor burada?
Geçiyor.
Seviyor musun? Malumunuz bu hafta Engelliler Haftası münasebetiyle böyle bir ziyareti gerçekleştirme gereksinimini duyduk. Farkındalık olsun anlamında.
E, geldik, yerinde gördük. Müdürümüz faaliyetler hakkında bize bilgi verdi. E, gerçekten çok kıymetli çalışmaların yapıldığını, ailelere büyük destekler verildiğini yerinde müşahede ettik. Biz de engellerin aşılması anlamında emniyet teşkilatı olarak kendilerine bir nebze olsun katkıda bulunabilirsek mutlu oluruz. Bu anlamda ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Hediyelerimizle geldik. Onların mutlu olduğunu görmek bizleri de mutlu etti.